Ey izzet, onur ve şerefin sahibi ve kaynağı olan Rabbimiz! İzzet ve şeref sendedir. Sana kulluğun şerefiyle bizi şereflendir. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bütün mazlumların sığınağı sensin. Zulüme uğramaktan ve zalim olmaktan sana sığınıyorum. Sen herkesin kalbinde olanı bilensin. Herkese kalbindekine göre muamele et. Allah'ım, yanlış yollara sapmaktan ve başkalarını saptırmaktan, zulmetmekten veya zulme uğramaktan, cahillikten veya cahillere uymaktan bizleri koru. Ben seni unutursam da sen beni unutma. Ben görevlerimi ihmal etsem de sen beni ihmal etme, beni terk etme, beni bana bırakma. Kuşkusuz ibadetlerim, şükürlerim, zikirlerim, dualarım ve tesbihlerim de senin nimetin ve ikramındır Allah'ım. Eksiklerimi ve kusurlarımı hoş gör ve beni tamamla. İbadetsiz, duasız, şükürsüz ve zikirsiz koyma Allah'ım. Amin.